Herkese merhaba arkadaşlar, birlikte Kapet böyle gözükebiliyor ama gitmedi. Yine şey, yani yeni şey diyorum ya. Ne? Bu sefer hep Simple'da oynuyoruz ya. Simple yani simple kolay yeni şeye kafamda kalmış simple deme. Ondan da sonra da kolay hep bu hesapta hep zor normal mod oynayacağız. Bunda da hep kolay mod oynayacağız. Geçelim geçelim. Geçelim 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 geçelim. Her yere geçelim. Tamam tamam artık, tamam hadi gidelim artık, gidelim artık, gidelim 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 gidelim. Lan ne zaman geçeceğiz lan? Kaç saattir buradayız biz? Ama bir türlü gidemedik ya. Artık gittik ama. Geldik. <clears throat> Böyle şeyler yok. Cezamını içiyoruz. <clears throat> Kafamızı çıkartıyoruz, geri takıyoruz. Ve gidiyoruz. Evet. Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Ben bir tutorial'e gireceğim. Yani öğretici mi nedir? İşte böyle <clears throat> buraları geçiyorum. Hemen geçiyorum. Burada bir en sonunda bir altın vardı. O altını almamız lazım. Allah. Elimi tutturamadım lan. Yapamadım. Olmadı. Tamam, yaptık. Aha. Aha diyorum hemen ya. Şöyle yapacağız. Tamam, aldık bunu ve artık gidelim. Bir tane altınımızı aldık. Kafamız yerinde aldık artık. Şimdi bu parayla da bir tane elma gibi bir şey vardı. Onu alıyoruz. Alacağız onu. <clears throat> Sonra da marketten bir şey alacağım. <clears throat> Ver şu. Heh, verdi bize. Evet. Hangisiyle başlayalım? Şimdi ben bir aklımda kaldı bak. Ben seni alacağım. Ben seni alacağım. Ben aldım. Şimdi tamam, tak tak şunu tak. Ama burada değil. Burada değil. Burada değil. İşte burada.
Oldu. Hadi şu soğan mıdır nedir? Soğan mıdır, patates midir, havuç mudur nedir artık? Tamam. Vur. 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 Patlat. <clears throat> Hadi bir daha. Daha hızlı yapıyor. Neyse ben ne diyorum? Tamam öyle. Bug'ı bulduğum için sana hiçbir zarar vermeyeceğim. Sana zarar falan vermeyeceğim. İşte bu. Ben bunu bekliyordum. Allah bir canımız gitti. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Yapmaya çalışıyordum. Dum. Hayır. Evet. Ben buradan bir çıkayım. Ben çıkacağım. Çıktım, yapabildik. Ya yapamadım da. <clears throat> Şimdi ben başka bir şey. Sana gireceğim ben. Sana gireceğim. Sana gireceğim. Sana. Tam sana. Tamam. Vur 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 vur. Öyle değil işte, öyle değil işte. Hayır. Oh, yapamadım. Ya ben niye onları şey yapmaya çalıştım? Neyse. Yine de oldu yani. Ne oldu ne? Ne oldu ne? Lan böyle iş mi olur ya? Olmaz böyle iş ya. Tamam bak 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 bak.
Buk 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 buk. Ne yapacaktım şimdi ben orada? <coughs> Ha bak ben şuna gireceğim ya. Bak aklıma. Gideceğim ben şuna, dayanamayacağım. Kaç saattir bekliyorum. Bak şuna girmek istiyorum. Şu. Burada olayları çözdüm gibi. Girdim. Girdim girdim girdim. Vur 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 vur. Koşur koşur vur. Koşur koşur. Yapamadım yapamadım. Yapamadım. Su geliyor burada. Burada bir sürü geliyor. Burada bir tane alıyoruz. Burada. Allah hayır. Olmaz böyle iş. Şimdi bir şey geliyor. Ne olur ne olmaz. Hayır hayır, en alta düştüm ya. En alta düşmedim de. Ya bence bu kısmı yapamayacağım. Ama yapabilirim de. Bak dedim. <coughs> Bir daha deneyeyim. Denemem lazım. Alamadım. Şunu alamadım. Her şekilde vurma. Şurada kafayı yiyorsun işte. Şuralarda, şu kısımlarda. Cıvıl cıvıl öten şeyler bir artık odunları sevmiyorsun. Direkt odunları sevmemeye başlıyorsun. Hadi artık ya. Hayır. Yapabilirsin. Ne oldu ya? Az önce oldu.
Bekleyelim. Ay yapamadım ya. Artık bitmiştir diye düşündüm. Ya bu olmaması lazım değildi. Neden şunu yapamıyorum ben? Bak şöyle bir şey deneyeceğim. Bir tanesini deneyeceğim. Hadi artık geç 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 geç. Şunu al. Ver bana şunu. Şunu bana ver. Artık versene bana şunu. Vermiyor bana şunu ya. Allah şurayı deneyeceğim. Burayı denemem lazım.
You're up.
Bunu yaptım, bunu yaptım, bunu yaptım. Hiçbirini yapamadım. Daha ne yaptım? Hiçbirini yapamadım. Daha bunu yapabilir miyim bilmiyorum. <clears throat> Onları yapamadıysam öl. Yaptım. Aa, galiba işim bitti. Patladı. O patladı, patladı, patladı. Patladıysam ne oldu şimdi? Ben neden hemen böyle oldu? Hadi bak. Seni yapayım bari. Seni yapayım mı yaptım? Yaptım, yaptım, yaptım. Seni yaptım, seni yaptım, seni yaptım, seni yaptım. <clears throat> Sonunda bir yapabilirim. Böyle bekliyoruz. Ne yapayım, başka beklemiyorum. Öyle bekliyoruz işte. Yaptık birincisini.
Köprü açıldı. Ben bununla tabii ki de bu ne? Öyle geçsin. Bu neden bu kadar uzun? Uzun tutuyorsun ne ya? Tamam. Ben niye hep yanlış kelimeler söylüyorum ben de? Olmadı. Olmadı, ilk başında olmadı. Şöyle. Böyle. O da çıkmaya çalışıyor orada. Çıkarsa neden ne olacak? Bize yardım eder aslında çıkarsa. Ya olmaz böyle şey. Olur böyle şey. Hep ateş ediyor nedense. İşte ateş etmek geliyor. Hadi. Yine olmadı. Neden ben ateş ettiğimi bilmiyorum. Ama yapamıyorum. Ya bunu yapabilirsem yapacağım da. Bir şey olmaz. Olsa da yapabilir miyim bilmiyorum ve hep ateş, hep ateş. Yapmaya çalışıyorum. <clears throat> Sen gel. İlk önce şunu, sonra seni, sonra seni, sonra seni, sonra seni.
Odaklandım şu anda. Odaklandım. Yaptım, yaptım, evet yaptım. Ver, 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 ver. Ateş edemiyorum. Hiçbir şekilde ateş edemiyorum. Bitince ateş edemiyoruz o zaman. Evet.